Elazığ Kültür ve Sanat Derneği tarafından organize edilen dokuzuncu Uluslararası Çayda Çıra Film Festivali kapsamında Berk Oktay, Nursel Köse, Emir Benderlioğlu, Ceren Benderlioğlu, Cihat Tamer ve Anta Toros'un da yer aldığı birçok sanatçı Elazığ'ın ilk yerleşim yeri olan tarihi Harput'u gezdi. Harput'u gezen sanatçılar rehberlerden bilgi alarak başta Harput Kalesi olmak üzere Eğri Minaresi ile bilinen Ulu Cami ve türbeleri ziyaret etti. Gezide açıklamalarda bulunan oyuncu Berk Oktay, festivallere çalışma dönemi olduğu için çok fazla katılamadığını belirterek dokuzuncu Uluslararası Çayda Çıra Film ve Sanat Festivali'ne koşa koşa geldiğini söyledi.
Ee, açıkçası çalışma dönemim olduğunda çok fazla katılamıyorum ama e, dizim daha yeni bitti. Ben de tatil dönemindeyim. Onun için koşa koşa geldim ben de Elazığ'da festivale tabii gelmek benim için de onur verici. Ee, ilişki durumu karışığı bitirdik. İlişki durumu evli olarak devam etme durumu var ama daha yüzde yüz değil. İnşallah belki öyle devam edeceğim.
Oyuncu Emir Benderlioğlu da Anadolu'da Diyarbakır, Elazığ ve Malatya'yı çok görmek istediğini söyleyerek Elazığ'ın çok güzel bir yer olduğunu söyledi.
Yer gezdim de üç yer vardı. Diyarbakır eee, ve Elazığ. Eee, Elazığ'a gelmiş olduk böylelikle işte. Elazığ Çayda Çıra Film Festivali sayesinde. Eee, Elazığ çok güzel bir yer canım tabii. Uçaktan iner inmez yani başımız döndü oksijenden İstanbul'dan gelen insanlar olarak.
Elazığ'a çok uzun zaman önce geldiğini aktaran Ceren Benderlioğlu da iki bin iki bin bir yılında kariyerinde ilk işlerden birini Elazığ'da yaptığını ifade ederek Elazığ'ın çok geliştiğini söyledi.
Valla benim için çocukluktan sonra ilk festivalim diyebilirim. Uzun zamandır katılmamıştım ama, ama Elazığ'a çok uzun zaman önce gelmiştim. Ee, bir belgesel çekmiştik. Neredeyse kariyerimin ilk işlerinden bir tanesi. Uzun zaman sonra Elazığ'da olmak güzel. Özellikle iki bin bir ya da iki bin senesinde gelmiştim. O zamana göre şehirleşme ve hani o yapılaşmanın çok çok daha güzel olduğunu
Elazığ'ın havası, insanları ve kendisinin güzel olduğunu dile getiren Anta Toros ise ben burada huzurlu oluyorum ve Sivrice ilçesine de bayılıyorum dedi.
Kendi güzel, çok güzel Elazığ. Ama ben burada huzur duyuyorum. Bir de Sivrice var galiba. Burada oraya da bayılıyorum. Çok güzel bir yer. Festival çok güzel, çok güzel ağırlıyorlar, çok rahat ettiriyorlar. Tarihi bölgeleri gezdiriyorlar, çok önemli.
Gezi sırasında folklor ekibi Çayda Çıra oyunuyla ünlüleri karşıladı. Ünlü oyuncu Nursel Köse de davul çalarak oyuna eşlik etti. dokuzuncu Uluslararası Çayda Çıra Film Festivali kapsamında Elazığ'a gelen oyuncular Elazığ'da faaliyet gösteren bir alışveriş merkezini ziyaret etti.